Şöyle tarıma vereceğim ama ortanı bir deleyim. Merak ediyorum. Yel değirmeni bana ne kadar bir avantaj sağlıyor. Tamam mı? Ne diyor? Kilise. Kilise, kütüphane, meyhane. Ben bunları yaparsam buraya da ev yaparım yalnız. Şu ikişer tane buraya da geçiririm. Tamam mı? Yapıyorum. Bak. Meyhane istemiştin. Değil mi? Bir meyhane yaptım. Kilise istiyordun. Bir şapel koydum. Kütüphane istiyorsun. Mızrak dövüşü arenası. <laughs> Peki. Bir kütüphane istiyorsun. Bak bir de klinik koyuyorum sana var ya, 10 numara yöneticiyim bu arada. Ha. Bak 10 numara kralım ben. Bir de mızrak arenası istiyorsun. Şunları çalıştır abi. Bak adım adım yapıyorum ha. Şu üçünü buraya alalım. Bu üçü ikincisine gitsin. Siz şöyle gidin. Yürü bakalım. Yürü. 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 Tamam, elimizde kalan bu. Buna bir tane daha ekleyeceğim. Diplomat. Ne istiyorsun? Barış teklif edecek, para isteyecek. Tabii kardeşim. Savaş devam edecek. Hadi yürü. 3-5 birlik yolluyorsun. O da zaten yolda ölüyor. Ne anlatıyorsun dayı sen? Gözünü seveyim ya. Dur, mızrak şeyi istemiştim. Oha, bu ne büyük bir şey. Buraya koymam. Şuraya koyabilirim. Ki sığmıyor ki. Ha, sığıyor. Kıl payı.
Kes abi. Şunu bir durdur. Tamam, bizim daha çok depoya ihtiyacımız var bir de belli ki. O nedenle şu taşın arkasına full depo yapacağım, tamam mı? Buraya full depo abi. Full. Bir depo da buraya. Tamam. Şimdi şurayı bir düzleyelim. Bitti mi işim? Bitti. Gel. Üçünüzü bindirelim. Üçünüzü bindirelim. Oy oy oy. Şimdi üçünüzü şu gemiye alayım. Nasıl gidiyorsanız gidin. Bir de siz üçünüzü şu gemiye alayım. 10 numara. Abi çok yavaş inşa ediliyor ya. Ben bunu anlamıyorum. Aşırı yavaş inşa ediliyor yani. Bak şurayı komple yaptım gitti. Halk mutlu olsun. Desin ki böyle buradan geçiyorken ulan desin. Ne çalışıyorlar bizim için ha desin. Müthiş biri lan bu desin. Abi 1200 kişi olduk, daha neyi keyifli haline getireyim ben. Bu ne ya? Aa dur dur dur, hayır. Bazı gemiler sıçtı. Dur bakayım bir saniye. Bazı gemileri bozduk. Sen boşsun. Boşsun. Geç. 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 Sen boşsun, gel. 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 Gel abi. Gel abi. Yuh. Aa, tüccar geldi. Ne var? İşte bak, para böyle kazanılır abi. Görüyor musunuz? Para budur. Böyle kazanılır. Bu kadar. Neyimiz eksik? Hiçbir şeyimiz eksik değil. Belki silah. Alalım. Hiç bozmaz bizi. Gördün mü? 10 numara ticaret. Gel. Gel gel, tamam.
Sen boşsun, sen kal. Sen değil, sen gel. Başka. İki tane de burada var. Sizi de alayım şöyle. 10 numara. Şimdi var ya, üf üf. İzle. Sadece otur izle. Şöyle iki tane mancınığımızı da koyalım. Buraya, gerçi buraya da mancınık koyayım değil mi? Yok, buraya şunlardan koyacağım. İyiyiz. Çok iyiyiz. İyiyiz, iyi. Evet. Mızrak dövüşü. Hemen yapalım abi. Oğlum 17 tane şey. Muazzam. Onlar saldırmışken ben de saldırayım. Ne yapıyor? Bir şeyler atıyor ha. Yağmala lan. Kale değil mi burası? Kale. Yürü. Yok olduk.
Ya saçmalama ya. Ya s**tin attın orduyu, yemin ederim. Kaç tane var? Ulan 6 tane varmış. Koş koş koş. Tam varmış da. 4, 3, 2 bitti. Tamam, GG. Yok gitti abi. Başarısız saldırı. Çok başarısız bir saldırıydı bu. Vallahi aşırı hem de. Şöyle. Ama geleceğim. Hem de çok daha büyük bir orduyla geleceğim. Hazır mısın? Şuraya da iki tane okçu kulesi koyalım ki buradan gelenlere de bir şeyler yapabilelim. Şöyle koyalım. Ne diyorsun? Söyle. Ben de bayılırım abi. Elma. Dolandırıcılıkta <laughs> üstümüze yok. Bunun ne işi var burada ya? Alın oğlum bunu. Çok iyi. Bir festival. Patlat. Ne istiyorsun cadı? Al. Abi eğit eğit.
Bizim orduya ihtiyacımız var. Vallahi harap olduk ya. Ama niye bu kadar hızlı harap olduk bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ama adamın kalesini öğrenmiş olduk. Önce kıyıya gelip kıyıdan saldırabilir miyiz acaba? Öyle bir seçeneğimiz var mı? Bak gelin bir. Dur bir okçularla bir deneyelim onu. Şöyle şurayı bahçeyle donatalım. Köylerin mutluluğu artsın. Tamam. Şimdi bin bakayım. Şöyle dağıl. Aha. Neyin var? Al bakalım. Depo dolu. Olur. Bir rıhtım daha yaparız. Çok güzel. Ne istiyor? 6 yıl sonra tekrar görüyor. Hiçbir şey istemiyor. Şimdi bir de nüfusu bir tık artırma amacı içindeyim. Şuraları bir kes. Yani nüfusu hafiften artıralım ama. Ha bak dur, şeye bakacaktım ben. Rüzgar değirmeni. Artı 3. Yani abi aslında hiçbir işe yaramıyorsun sen. Çünkü artı 3 buradan alıyor ya. Aa, yarıyor aslında. Artı 9 geliyor. Tamam mı? 9. 18. Kaç? Tamam abi. Ha. 24 oradan geliyorsa. Bak. Tamam oğlum, çok işe yarıyor lan bu. Çünkü 24 sağlıyor buralara ekstradan. Ama buradan götürdüğü sadece 6, 7. Hadi 8. Abi yapalım o zaman biz bundan.
Buraya peki burada avantaj sağlıyor mu? Her türlü sağlıyor. Burada da yaparız. Şuralara full koyarız. Tamam oğlum. Harika lan. Şuraya koyarız mesela. Tamam koy. Yel değirmeni. Ver abi. Her yerden çıkacak yiyecek sayısını artırıyor bu. Şuraya da yapacağım. Nüfusu artıracağımdan dolayı. Şöyle. Üçünüzü alayım. Üçünüz gelin. Gel abi. Şu şeyi de yok et. Oğlum odun yetişmiyor bu arada. Şöyle iki ormancı daha koyuyorum. Tüccar gelirse odun söyleyelim. Üçünüzü daha alayım. Var mı daha yetişen okçu? Gel. Abi buradan da sadece bak taş da olur. Şu iki kaynak olur. Çok okey. Bu iki kaynağı yapabiliriz. Aynen öyle. Buraya da aynı şekilde tarifeyi uygulayacağım. Şöyle tamam. Şimdi bölüm burada bitirelim. Başaramadık abi. Sonraki bölümde deneyeceğiz yine bir şeyler. Hoşça kalın arkadaşlar.